Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azimil kerim. Kıymetli seyircilerimiz, en güzel haber kaynağından, alemlerin Rabbi Rahman olan Mevlamızın kelamından, Kur'an-ı Hakim'den kıssalarımızı, hayat hikayemizi, insanlığın hayat hikayesini aktarmaya, sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz efendim. Kıssalar Diyor ki programımızdayız. Musa Aleyhisselam Efendimizin hayatında ve onun mücadelesinde çok ibretlik yönleriyle konumuzu paylaşıyoruz. Ve bugün Musa Aleyhisselam Efendimizin Mısır'dan çıkışını konu ediyoruz. Yani daha önce kısaca hatırlarsak, istemeden elinden bir kaza çıkmıştı. Yardım isteyen bir kişiye, birisiyle dövüşen bir İsrailoğullarından birisine yardım etmek isterken karşı taraftakine ayırmak için eliyle bir müdahale etmiş, fakat o da ölmüş. Ve daha sonra ikinci bir kavgayı diğer gün e, görüyor. Oraya da yine yardım için çağrılıyor. Yardım sırasında dünkü İsrail oğullarından olan zat Musa Aleyhisselam üzerine gelip de hem ikisini ayırmak, biraz da dünkü kavgaya giren bugün de girmiş, onu da biraz azarlamak isteyince adam ağzından kaçırıyor. Sen dün birisini öldürdüğün gibi beni de mi öldürmek istiyorsun deyiverdi. O zaman diğer Mısırlı Kıpti olan anladı ki dünkü adamı bu zat öldürdü. Hazreti Musa Aleyhisselam hemen Firavun'un yanına gidiyor, haber veriyor ki olay budur. Zaten dünkü ölen adamın katili aranıyordu.
Musa Aleyhisselam olduğu anlaşılınca Firavun zaten şüphelenip duruyor, sıkıntı çekip duruyor, ne uzaklaştırabiliyor ne başka bir tedbir biliyor. Bunu bahane ederek adamlarını topladı ve ölümüne fetva çıkardı. Belki karar verdi, fetva demeyelim. Belki onların da örfünde, adetinde, hukukunda kısasa kısas mevcut idi. Sonra o sarayda bulunup da Musa Aleyhisselam'ın da amca oğullarından birisi haberi, bu kararı, öldürme kararını hemen gelip Musa Aleyhisselam'a haber verdi. Koşarak geldi diyor ayeti kerime Kasas suresinin yirminci ayetinde ve devamında konu ediliyor. Bismillah. Kâle ya Musa innel mele'e ye'temirûne bik liyaktulûk fahruc inni leke minen nasihin. Ben sana samimiyetle vasiyette, tavsiyede bulunuyorum. Samimi olarak söylüyorum. İyiliğine çalışıyorum. Ayrıl buradan. Buradan uzaklaş, seni öldürecekler diye haber verdi. O zaman Musa Aleyhisselam hemen diyor derhal biraz çekingen, etrafı kollayarak ve biraz da sıkıntılı bir duruma düştü ve Mısır'dan ayrıldı. Kâle Rabbi neccini minel kavmiz zalimin. Ayrılırken de Rabbim beni zalimlerin topluluğundan kurtar diye dua etti. Şimdi daha sonra nübüvvet elbisesi giydirilecek. Şan ve şeref sahibi olan bu zat şanı şerefiyle peygamber olacak. Fakat hikmeti hüda ona hicret yaptırıyor. Cenab-ı Hak ona yalnızlık yaşatıyor. Ve bu bir adetullah'tır. Cenab-ı Hakk'ın kanunudur. Her güzelliğin önünde böyle nefsi temizleyecek, ruhu arındıracak, kalbi boşaltacak, gönülleri Mevla'ya bağlayacak, insanlardan, yerden, yurttan, alışılan adetlerden kesip atacak sebepler yaratıyor Rabbul Alemin. Bu kıssa bize diyor ki kıymetli seyircilerimiz, Allah'ın peygamberlerinin başına gelen şeyler bir numunesi olarak artık binde bir, milyonda bir azıcığı da size gelirse onlardan hayat dersi alın, kulluk edebi öğrenin, sabrı öğrenin, hemen feryat etmeyin, hemen isyana dalmayın, ümitsiz de kalmayın. Peygamber kıssaları hayattır.
Musa Aleyhisselam Efendimiz doğduğu, büyüdüğü ve alıştığı sıcak yuvasından, yurdundan ayırdı Rabbul Alemin. Ayrılmak zorunda kaldı. Medyen tarafına yöneldi. Medyen. Medyen'i bilmiyor. Nerededir onu bilmiyor. Varınca öğrenecek ki orası Medyen denen şehirdir. Oraya gitme kastıyla da değil. Bu düşmandan, bu sıkıntıdan kurtulayım diye şehirden ayrıldı. Bismillah. وَلَمَّا تَوَجَّهَ تِلْقَاءَ مَدْيَنَ قَالَ عَسَى رَبِّي اَنْ يَهْدِيَنِي سَوَاءَ السَّبِيلِ. Diyor, o tarafa yöneldi. Rabbim, ümidim odur. Sana sığınıyorum, senden istiyorum. Sen beni en doğru yola ulaştır, istikamete yönelt. Hem yol olarak hem hal olarak güzele yönelt beni ya Rabbi diye dua etti. Dua etti. Yolda diyor bilmiyor. Gideceği tarafın yolunu da bilmiyor. Önüne çıkan yollardan devam ediyor. Ve bu arada arkadan bir grup da Firavun'un adamları da takibe başladılar. Onlar da peşine düştüler. Musa Aleyhisselam Efendimiz üç yol bulunan bir merkeze geldi. Üç yol ayrımı var. Sağa gidiyor, sola gidiyor, ortadan bir yol. Ortayı seçti. Ortayı seçti. Esasen kaçan insanın, birisinden kaçan insanın seçmeyeceği yoldur. Orta yol en işlek yoldur, en hazır yoldur, bulunması en kolay yoldur. O ortayı seçti. İşlerin hayırlısı orta halli, orta yollu, orta olandır. Hadisi de orada tahakkuk etmiş oldu. Adamlar o noktaya geldiklerinde ortaya ihtimal vermediler. Kaçan adam ya sağa kaçar yan yola ya soldaki yan yola dediler. İkisinden birisine dağıldılar. Ortaya girmediler. O da bir hikmet oldu. Tarih kitaplarında geçiyor bu kısmı. Diyor bir melek rehberlik yaptı. Yani insan suretinde bir melek geldi yolun bir yerinde, atlı, elinde kargısı olan, o günkü diyelim insanların kılık ve kıyafetinde ve beni takip et dedi. Tabi Musa Aleyhisselam da ilahi bir ilimle onun yardım için geldiğine inandı. Öyleydi ve beraberce Medyen tarafına gittiler ve Medyen'e giriş kapısı sayılacak bir yerde durdular. Oraya kadar götürdü. Medyen eserlerimizde geçtiğine göre Kızıldeniz sahili yolu üzerinde sahili üzerinde bir memlekettir. Şuayb Aleyhisselam'ın bulunduğu yerdir. Medyenlerden geliyor. Medyen, İbrahim Aleyhisselam Efendimizin diğer hanımından, iki hanımı Sare Hatun ile Hacer Valide ve onların haricindeki bir diğer hanımından eserde Kantura isimli diyor, hanımından olan oğlu vardı. Onun adı Medyen. Medyen bin İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu Medyen oraya taşınmıştı, yerleşmiş, orada bir şehir gibi belde oluşturulmuş ve ismiyle anılmış. Medyen öyle oluşmuş. Daha sonra Şuayb Aleyhisselam orada bulunuyor ve bilmiyor tabii Şuayb Aleyhisselam'ın orada olduğunu. Musa Aleyhisselam Efendimiz şehrin girişindeki o bölgede baktı, bir su kuyusu var. Su havzası gibi su kuyusu var. İnsanlar toplanmışlar. Orada koyunlarını suluyorlar. Koyunlarını grup grup ve çobanlar var. Her birisinin işte elinde, kontrolünde şu kadar hayvan var. Arka taraflarda da iki tane genç kız var. Onların da önlerinde bir miktar koyun var. Sulamaya getirmişler. Ayeti kerimede bu da geçiyor. Bu sulama olayı geçiyor. Bismillah. <clears throat> وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ مَدْيَنَ Medyen suyuna gelince وَجَدَ عَلَيْهِ اُمَّةً مِنَ النَّاسِ يَسْقُونَ Bir grup insan gördü, hayvanlarını sulamaktalar. Onların gerisinde de iki tane kadın, genç kadın bunlar. Gördü ki hayvanlarını e, diğer hayvanlara karışmasınlar diye bir öyle ayırmaya çalışıyorlar, geri geri çekiyorlar. Hayvanlarını suya onlar hücum etmek istiyor, suya bırakmıyorlar. Su başı dolu. Suyun başında grup grup insanlar ve koyunlar var. O iki kızın halini görüyor ve onların garipliğini görüyor. Erkeklerin arasına karışamıyorlar, koyunlarını ileri getiremiyorlar. Hayvanlar zorluyor, onlar geri çekiyorlar. Öyle bir sıkıntı yaşıyorlar. Onları görünce yanaştı.
Bismillah. Kâle mâ hatbukuma. Nedir durumunuz diye sordu. Durumunuz nedir diye sordu. Onlar da biz hayvanlarımızı sulamaya geldik. Fakat bu çobanlar çekilip gitmedikçe biz imkan bulamıyoruz. Sıramızı bekliyoruz. Ve sanki şu soruyu sormuş gibi cevap verdiler. E peki sizin hanenizde bu işle uğraşacak kimse yok mudur? Demiş gibi anladılar. Nedir durumunuz? Niye siz buradasınız? Niye böyle sıkıntıdasınız? Dediler ki Bismillah ve ebuna şeyhun kebir. Bizim babamız ihtiyar bir zattır. Onun için başka kardeşimiz de yok manasında erkek, evde erkek yok. Koyunları da biz otlatırız yahu sularız. Bunun için mecburuz biz bunu yapmaya demek istediler. O zaman diyor Musa Aleyhisselam Efendimiz, kardeşler, onlara bir ikramda, ihsanda bulunmak istedi. Kendisi koyunları kontrole aldı. O tarafta belki çobanların uğraştığı kuyu değil, bir diğer kuyu da olabilir. Onların sulamak için toplandığı kuyu da olabilir. Kuyuya yanaştı. Onların koyunlarını kısa zamanda suladı ve onlara teslim etti. Hatta kitaplar, tarih kitapları derler ki, çobanlar kendi koyunlarını suladıktan sonra kuyuların ağzına büyükçe taş ve kaya kor koyuyorlar. Yani ya içine bir şey düşmesin, bundan daha çok su çalınmasın, alınmasın, su bize kalsın. Herkes de o taşı kaldıramıyor. Böyle büyük kayalar konmuş, taşlar konmuş bir kuyu da olduğu söyleniyor. Onu bir grup anca çekiyor. Yedi kişi, sekiz kişi zor çekiyor o ağzına konan kapak hükmündeki taşı. Fakat diyor Musa Aleyhisselam tek başına yanaştı. Celalli, kuvvetli, dirayetli, yiğit bir insandı Musa Aleyhisselam Efendimiz. Aç olmasına rağmen, sekiz gün yol gitmesine rağmen Mısır'la Medyen arasının sekiz günlük mesafe olduğu söyleniyor. O mesafede çok çile çekmesine rağmen açlığından böyle neredeyse vücudundaki bağırsaklarının yeşilliği tah- böyle tahmin ediliyor, gözükecek durumdayken yine o diyor Allah'ın verdiği kuvvetle taşı tek başına kaldırdı. İçine birkaç insanın zor salıp da çıkaracağı kovayı tek başına saldı. Su çıkardı, su havzuna boşalttı, koyunları suladı. Bu işlemi çok kısa zamanda başarıyla tamamlayıp koyunları onlara teslim etti ve bir gölgeye çekildi.
Bismillah. Sümme tevella ila zilli fekale Rabbi inni lime enzelte ileyye min hayrin fakir. Bu çok güzel bir dua. Çok incelik taşıyan bir dua. Öyle bir gönül hoşluğu ve gönülden yalvarış var ki, ey Rabbim, ben senin rahmetine muhtacım, sana muhtacım. Benim üzerime bana hayır olarak ne indirsen, azıcık fark etmez, hepsine muhtacım dedi. Rabbi inni lime enzelte ileyye min hayrin fakir. Hayır adına bana ne ikram edersen, verirsen hepsine muhtacım diye ağacın altında bütün gönlüyle, tevekkülüyle Mevlamıza yöneldi. Bu da zaten ona kazandırılmak istenen bir haldi. Ne demek? Vatanı, toprağı, sevdiklerini, malı, mülkü kalbinden atmayan insan deniyor. Marifet nimetine, marifet cennetine, Mevlasını tanıma, müşahede nimetine ulaşamıyor. Şimdi cümle kolay, kendisi zor bir iş. Ama olan böyle olmuş. Eğer bundan biz de bir numune almak, bulmak, tatmak istesek, demek ki bizim de şu anda gönlümüz, Allah da şahit, Allah şahit, nefsimiz de biliyor ki çok perdeyle, çok dertle, mal, mülk, eğlence, şehvet, şöhret, aferinler, para, uyku, yemek, hepsi perde. Hepsi olabilir. Elde olsaydı ne güzel. Ama gönle girse, gönle yer etse oluyor en büyük perde, en büyük dert. Dert ne demek? Seni Rabbinden perdeliyor, seni perdeliyor. Rabbi perdelenmez kulun. Mevla'yı hiçbir şey perdelemez. Senin gözün, gönlün, bakışın perdeleniyor. Yani bizim de o Mevlamızı için yaratılmış ruhumuzu, kalbimizi düşünmemiz lazım. Medyen'in hakikati ilahi muhabbettir. Musa Aleyhisselam esasen Medyen'e yönelmedi, Mevla'ya yöneldi. Mevlasına teslim oldu. Ya Rabbim, bu başıma gelen senden geldi dedi.
Yöneldiği tarafa giderken orada bir emniyetli yer bulacağını bilmiyor. Rabbimin mülkündeyim, ona teslim oldum, ona tevekkül ediyorum dedi. Ve Rabbim sana giden yolu bana razı olduğuna ulaştır beni dedi. Her kulun hali bundan ibarettir. Her kul, hepimiz aslında Mevla'ya çağrılıyoruz. Hangi memleketlisin diye sorulmaz bir insana. Gönlün nereli diye sorulur. Gönlün nereli? Toprağa çakılmış gönül, topraklı, dünyalı, eşyalı, neyse. Bütün gönül insanın hakikatidir. Vatan gönlün olduğu yerdir. Birisi evinden razı olmasa vatan tadını tadamaz. Ülkesine razı olmayan kimse gönlü dışarıda, gönlü başkasında, başka yerde. O bu vatanlı değildir. Bedel ödeyemez, sahip çıkamaz, hakkını veremez. Medyen muhabbeti kastediyor. Medyen herkese diyor ki sizin de gönlünüz Musa Aleyhisselam ulul azım bir peygamber, elbette ki en yüksek makamlar onların ama onların bir numunesi de kullarındır. Allah bizi de Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam Efendimiz hepsinin imamı reisi olarak, onun ümmeti olarak bizim de bu terbiyelerden almamızı istiyor. Bu ilimlere bizim de yönelmemizi istiyor. Kalbimizdeki katılıkları yumuşatmak, temizlemek, bir yerde ölmeden Allah'a dönmek, dünyada gönüllü Allah'a dönmek tövbedir. Gönüllü Allah'a dönmek sebebi bazen bir hastalık olur. Seni Allah'a götürmek için, Medyen'e, muhabbete yöneltmek için Rabbim demeli. Başa bir sıkıntı geldi Musa Aleyhisselam Efendimiz gibi. İstemedi. Nefsi istemedi insanın. Başına bir durum geldi. İçinde rahmeti istemeli. Belki bu fakirlik, belki bu hastalık, belki bu yalnızlık, bu gariplik benim işime yarayacak. Gönlümü boşaltacak demeli. Rabbim sana giden yolu istiyorum. O, o şeyin içinde, bu eşyanın içinde istemek zenginken daha zordur. Zenginin de derdi, Allah'ım yoksa bir musibete mi uğradım? Bu eşya bana çok geliyor, akıyor, tatlı geliyor, keyfime, nefsime hitap ediyor. Ya Rabbi bir tuzağa mı düştüm acaba demelidir diyor. Zengini de Allah istiyor, fakiri de istiyor, hastayı da istiyor. O sıhhatli delikanlıyı, genç kızı da Allah kendine çağırıyor. Allah kulunu seviyor ve çağırıyor. Ne güzel bir davet. Bu daveti Ezrail Aleyhisselam'la gerçekleştirmeyelim. Ezrail Aleyhisselam hepimizi Allah'a götürür. Ya yüzden doğru geleni götürür, gönüllü olanı, hazır olanı, yahut kaçanı da götürür. Kaçmayalım kardeşler.
Allah'ımızın rahmetini isteyelim. Zengin de, fakir de, hasta da, pazuları kuvvetli yiğitlerde Allah'ım sana kulluk için yaratıldım. Beni sana giden, götüren yola sevk et diyelim. Medyen ilahi muhabbeti temsil eder. Musa Aleyhisselam Efendimiz gibi Ya Rabbi eşyanın zerresi de küresi de hükmündedir, elindedir, emrindedir. Bana senden gelecek hayır ne güzeldir. Bütün hayırlara muhtacım diyelim. İnşallah. Ve o yiğit peygamberin o yiğitçe hizmetinden sonra Musa Aleyhisselam Efendimizin efendim bu duası, bu duası, hayırlı duası orada devam ederken o koyunları alıp babasına götüren kızlar babalarına haberi, olayı anlattılar. Şuayb Aleyhisselam Efendimizin kızları erken döndüğünde diğer günlere göre erken döndüler. Erken sulandı, erken bitti. Niçin erken geldiniz ki, yoksa hiç mi suya uğramadınız deyince onlar da dediler ki bir yiğit yardımcı oldu. Emin, güvenilir bir yiğit geldi, bize bu hizmeti gördü ve koyunlarımızı suladı, bize verdi deyince Hikmeti Hüda zaten hazırlığı Mevlamız öyle murad ediyor, öyle geliştiriyor olayları. Onu bana çağırın diye kızlarından birisini, yine başka hizmetçisi de yok. Tabii bugün bir genç kızın bir erkekle muhatap olması, burada hem zorunluluk var, zorunluluk var, başka bir şey de yok, imkan da yok ve bütün icraat da olmakla birlikte edep dairesinde oluyor. Musa Aleyhisselam onlara hatır sorarken, durumunuz nedir derken bir nübüvvet terbiyesiyle soruyor. Darda kalmış insanlara yardım etmek için ilgilenmek istiyor. Yoksa şenlik olsun diye vakit geçireyim diye değil. O darda kalmışa yardım ediyor ve çok edeplice, ustaca yapıyor. Onlar da bunu hissediyorlar. Bu insan güvenilir bir insan. Bilmiyorlar sonradan peygamber olacak. Bilmiyorlar işlerinden birisinin kocası olacak. Ama Allah öyle sevk ediyor. Bütün bunlar olacak. Sonra Allah Celle Şanuhu bütün olayların sahibi en ince hikmetleriyle yaşatarak sonuca götürüyor. İşte onlardan birisini çağırmaya gönderdi. Şimdi Musa Aleyhisselam'a gelen o daha sonra da rivayetlere göre hanımı olan annenin gelişini ve davetini ve sonucunu konu edeceğiz. İnşallah gelecek programda devam edeceğiz efendim.